Herkese merhaba. Fen dersinde zor sorular nasıl çözülür? Yorumlarda hep sordunuz. Fen bilimlerinde nasıl çalışmalıyım? Zor sorular geldiğinde nasıl baş etmeliyim? Bunlarla ilgili bazı yorumlara bakacağız ve sonrasında neler yapılması gerektiğiyle ilgili taktikler vereceğiz. Peki hemen şöyle bir yorumlara bakalım. İrem Kelam demiş ki fende bu dönem kesin başarıyı garantilemek isteyenler ne yapmalı Tonguç? Naz Naz demiş ki ikinci dönem fen taktik videosu gelir mi? Siz isterseniz de gelmez mi? İşte taktiklerle fen bilimlerinde neler yapılması gerektiği ve başarıya ulaşmak için nasıl adımlar atılması gerektiğini bahsedeceğiz. İlk olarak fen bilimleriyle ilgili olarak ezberleme yapmıyoruz. Günlük hayata öğrendiklerimizi uyarlamaya çalışıyoruz. Mesela yoğunluk konusunu su, zeytinyağı, deterjan, ondan sonra bal, nar ekşisi gibi birçok malzemeyi birleştirerek bir dereceli kap şekliyle birleştirerek aslında öğrendiklerimizi bu şekilde tekrarlar yapabiliriz. İkinci olarak küçük notları yaz ve gözünün önünde bir yere as. Bunlarla alakalı, konularla alakalı dipnotları, önemli kelimeleri yazarak astığın yerde sürekli aşina olarak ne yapacaksınız aslında? Bir süre sonra kendiliğinden bu konuyu öğrendiğinizi fark edeceksiniz. Sonrasında ise üçüncü bir taktiğimiz ise anahtar kelimelerle kavram haritaları oluşturabilirsin. O konuyu kapsayan en önemli kelimelerle zihin haritası, kavram haritaları oluşturarak hem daha pratik hem de daha can alıcı şekliyle öğrenebilirsiniz. Diğer bir taktiğimiz ise sürekli tekrar et. Akşam yatmadan önce eğer bu tekrarı yaparsan aslında daha da kalıcı olduğunu, öğrendiklerinin bellekte daha da kalıcı hale geldiğini göreceksin. Diğer bir konumuz ise fen bilimlerinde biliyorsunuz ki deney yaparak, aslında yaparak, yaşayarak öğrenme en temelimizdi. O yüzden evde basit ucuz malzeme deneyleri yapabilirsin ve böylelikle konularla alakalı neden sonuç ilişkisi de kurduğunu daha kolay bir şekilde öğrendiğinin farkına varacaksın. Peki sonrasında ise konu eksikliklerini tamamlaman gerekiyor. Diğer bir önemli taktik ise konu eksikliklerini tamamen tamamlaman gerekiyor. Tatiller, hafta sonları, bunları bir fırsat olarak görüp konu eksiğinin hiçbir şekilde kalmaması gerekmektedir. Ve artık bol bol soru çözme vakti geldi. Ne kadar çok soru, o kadar çok aşina olmak demektir aslında. Ne kadar çok soru tarzı görürseniz, yeni nesil, işte pratik yapacak sorular, bilgi soruları, bunların hepsini ayırt edebileceğiniz düzeye geleceksiniz ve konular sizin için artık çok daha kolay gelecektir.
Peki bununla alakalı olarak aslında bizim Zoru Bankası ile ilgili olarak biliyorsunuz ki ekolojik ve ekonomik kitabımız var. Zoru Bankası. İçerik birebir diğer Zoru Bankası'yla aynı. Kesinlikle. Mesela hemen bakalım burada neler, fene bakalım. Tatslar aynı. Buradaki kare kodlar aynı. Bunlarla ilgili olarak bu kısımdaki bütün sorularımız diğer Zoru Bankası'yla aynı. Burada yaptığımız şey aslında bir sayfaya iki sayfayı sığdırmak oldu. Ve böylelikle aslında kağıt israfını önlemiş olduk. Ekolojik bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. Kitaplar biliyorsunuz ki bilgi ve kağıttır. Kağıtlar da ithal olduğu için biliyorsunuz fiyatlar arttı. Doğal olarak kitapların da fiyatları arttı. Ama kimse zor durumda kalmasın ve bu kitaplara sahip olabilsin diye bu şekilde eko kitabı piyasaya çıkardık. Yatay formatta olduğu için bir sayfada iki sayfa oluyor. Hem daha az kağıt tüketimi hem de daha az fiyatta olacaktır. Yarı yarıya şekliyle düşünebiliriz. Böylece hem dünyamıza katkı hem de cebimize katkı olacaktır. Peki nereden ulaşabiliriz? Tonguç mağazalarından temin edebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz bir devrim olarak düşünebiliriz. Bakın hem inceliği hem de her şeye sahip olması ve çok da güzel bir tasarıma sahip olması ve sorularının da yine Zoru Bankası sorularıyla aynı olması bence inanılmaz diyoruz. Peki o zaman hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Ödüllü sorunuzla sizleri baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere.